Herkese selamlar, merhabalar. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerde çözüm kümesi kavramının ilk soruları bunlar. 4 sorumuz var. Bakalım. Denklem sisteminin sırasıyla x ve y değişkenlere bağlı çözüm kümesi eksi 1'e 1 olduğuna göre a çarpı b kaçtır diyor. Bakın x ve y bunlar denklemi sağlar. Yani sen x yerine eksi 1 yazdığında bu denklemi sağlayacak. Y yerine 1 yazdığında da bu denklemi sağlayacak. O zaman x yerine eksi 1 yazdığım zaman burası eksi a olur. Y yerine 1 yazdığımız zaman burası 1 çarpı b'den b olacak. Eşittir 3. Ha, bu kalem daha iyi oldu bu arada. Şimdi burada da x gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi 1 yazacağım. Burası ne geldi? Eksi b. A'mız neydi? 1'di. O zaman onu da yerine yazdım. Eşittir 7'ymiş. Şimdi burada taraf tarafa topladığımız zaman şu b'ler birbirini götürecek. Eksi 2a'nın 10 geldiğini buldum. A da buradan eksi 5 gelmeli. Güzel. Şimdi diğer tarafa baktığımız zaman A'yı herhangi bir yerine koyalım. A çarpı B'yi soruyor zaten. A'yı herhangi bir denklemle yerine koy. Şuraya koyalım. Eksi B artı 5 eşittir 7. O zaman eksi B'nin 2 gelmesi lazım. O zaman B buradan eksi 2 geldi. Çarptığımda da 10 gelmiş oldu arkadaşlar. Var mı ilk soruyla ilgili sıkıntı? Güzel. İkinci soruya bakalım. Denklem sisteminin sırasıyla x ve y değişkenlerine bağlı çözüm kümesi 1'e 2 olduğuna göre a kaçtır diyor. Demek x1 y2'ymiş. X1 için a artı y2 için 2b eşittir 5. Güzel. Şimdi burada 2b ve x var. X'imiz 1'di. 2b ile 1'in çarpımı 2b gelir. Eksi a. Y'miz 2 olduğu için eksi 2a olacak. Eşittir eksi 4. Taraf tarafa topladığımda bana a kaçtır diyor. Çıkarttığımda şuraya eksiyle çarptığımda eksi 2b artı 2 artı 4. Şimdi toplayalım. Bunlar birbirini götürdü. A artı 2a 3a eşittir 9. A da buradan mis gibi 3 geldi. Bana neyi soruyor? A'yı soruyor. Hallettik. Var mı sıkıntı?